Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam Pınar Hocam.
Hadi Bismillahirrahmanirrahim diyerek bugün akit teorisini anlatacağız inşallah. Ee, akit teorisi yani akitler. Yani bugünkü hukuktaki karşılığı sözleşmeler, anlaşmalar.
Anlaşma.
Bunlar borçlar hukukunun e, bir parçası ama hukukun en geniş alanını oluşturuyor. E, hukuku hatırlıyorsanız bölmüştük. E, İbadat, muamelat ve ukubat diye. Bu muamelat alanının en geniş alanı da akitlerle kaplanmış durumda arkadaşlar. Şimdi akit dediğimiz zaman e, bir borçlu, bir alacaklı, borç alacak ilişkisi giriyor devreye tabii. O zaman borç nedir? Hemen onu bir anlatalım. Borç alacaklı ve borçlu diye anılan taraflar arasında kurulan hukuki bağ. Peki borcu biz Arapça kullanırken arkadaşlar ya da hukukta, mecellede ya da e, diğer hukuk fıkıh kitaplarında deyn olarak öğreneceğiz. Alacaklı dain, borçlu da medyun olarak geçer. Bu kelimeleri bulduğu zaman, gördüğünüz zaman neden bahsediyor diye şaşırmayın. Borç, deyn, alacaklı dain, borçlu medyun olarak geçer arkadaşlar. Borç ilişkisinde alacaklının elde ettiği hak alacak hakkıdır. Bu hak yerine getirilmezse bunu istemek için talep hakkı doğar. Talep netice vermezse de talep hakkının yargı organları vasıtasıyla kullanması da dava hakkıdır. Yani hocam şimdi benim bir arabam var. Sana satacağım. Değil mi? Sen bana parayı verdiğin zaman arabayı isteme hakkın oluyor mu? Oluyor.
Alacak hakkı.
Vermezsem dava ediyor musun? Ediyorsun. İşte bu kadar basit. Örneklerle yaparsak bunu biraz daha iyi anlayacağız galiba arkadaşlar.
Yani üç tane hakkı var. Alacak hakkı, talep hakkı, bir de dava hakkı.
Talep hakkı ve dava hakkı. Evet. Bu ilişkiden doğan. Peki borcun kaynakları neler? Neden borç çıkıyor? Nasıl bir borç oluşuyor? Bu da <laughs> o başka bir o önemli bir nokta ama burada değil.
Parasızlıktan çıkıyor hocam en önemlisi.
Şimdi haksız fiilden, sebepsiz zenginleşmeden ve hukuki işlemlerden doğan borçlar var. Nasıl oluyor? Haksız fiilden olarak, hukuka aykırı olarak bir kimsenin şahsına veya mal varlığına zarar verirsen ki haksız fiilin karşılığı gasp veya itlaftır. Yani bir kimsenin malını zorla elinden aldığımı ne oluyor? Gasp.
Gasp et.
Gaspı zaten günlük hayatımızda koyuyor değil mi? Gasp etti diyoruz. Ya da itlaf da bir başkasının malını hukuki olarak tahrip etmedir arkadaşlar. Bunlar önemli iki haksız fiil türüdür.
E, itlaf ve gasp fiilini yapan ile malı telef ya da gasp eden arasında bir borç ilişkisi doğar ki gasp edenin ya da itlaf etmenin bunu tazmin etmesi yönündedir bu. Yani tazminat sonucunu doğurur arkadaşlar. Peki
Geldin adamın arabasına yukarıdan evinden saksını düşürdün, çökerttin. Ne oldu?
gibi zarar verdin.
İtlaf.
Evet, ya da gittin adamın çantasını tuttun elinden kaptın, gasp ettin falan gibi. Bütün bunlar tazminat hakkı doğuruyor. Peki sebepsiz zenginleşme, diğer adıyla haksız iktisap, bir kimsenin mal varlığının haklı bir sebep bulunmaksızın diğer bir kimsenin zararına olacak şekilde çoğalması. Şimdi buna örnek şöyle veriyoruz. Ben sana bir mal sattım hocam. on ay taksitle öderim dedin. Olur dedim ben. Şimdi sen bana getiriyorsun. dokuzuncu ayı getirdin taksidini. onuncu ayın taksidini getirdin. Ama sen daha bitmedi zannedip bana on biri de getirdin. Ve ben hiç demedim ki bu on birinci bana niye geri getiriyorsun?
Bu bitti. Bana niye getiriyorsun?
Tamam mı? Benim yararıma bir zenginleşme, senin zararına bir fakirleşme durumu var. İşte bunun adı da haksız iktisaptır arkadaşlar. Burada da e, haksız fiil.
Bu saflığın göstergesi oluyor.
Ya ama bir de düşünsene on bir, on iki, on üç ödüyormuşsun yani. Orada dur demediğin sürece sıkıntı çıkıyor. Peki hukuki işlemlerden kaynaklanan borçlar var. Burada da hukuki işlemin özünü irade beyanı oluşturur arkadaşlar. Biliyorsunuz bunu biraz sonra akitlerde de açık açık göreceğiz. E, tek taraflı hukuki işlemler vardır, çift taraflı hukuki işlemler vardır. Tek taraflı hukuki işlemler vakıf işlemidir mesela. Nedir vakıf işlemi? İşte insanlar bir vakıf kurarlar. Fakir öğrencilerin hayrına, işte ne bileyim Osmanlı bir vakıf medeniyeti hatırlayın, işte e, çeyiz yapma vakfı, işte evlendirme vakfı, fakir öğrenci okutma, fakir çocuk giydirme gibi tek taraflı e, bir e, işlemdir.
<laughs> Evlendirme var.
E, vakfeden kişi vakfettiği malı üzerine mülkiyetinden vazgeçer. Bu, bu mülkiyeti başkalarının faydasına harcar. Bu da vakıf işlemidir. Bu da hukuki bir işlemdir. Diğeri vasiyet işlemi. Vasiyette de gene e, bir kişi kim olduğunu kendisini seçtiği kişilere malından vasiyet eder. Ölümünden sonra onlar onun olur. Bu da tek taraflı bir hukuk işlemdir. Kefalet akdi de e, alacaklının borçlunun kefaleti kabul etmesine gerek kalmadan gidip adamın kefil olur ve bu da tek taraflı olarak devam eder. E, mükafat vaadi de cualedir bunun e, karşılığı. E, işte e, şunu yaparsan sana şunu vereceğim. Mükafat vaadi. Mesela ne diyelim, eskilerden adamın atı kayboluyor, atımı bulup getirene bir kese altın vereceğim falan diyor. Öyle gibi. Bu da mükafat Vaadidir arkadaşlar. Bunlar hep tek taraflı hukuk işi. Bakın karşıdakinin bundan haberi yok. Yani adam vakıf kuruyor, fakir öğrencinin bundan haberi ya da sorumluluğu gerekçesi yok. Kendi yapıyor. Vasiyeti yapıyor, karşıdakinin haberi bile yok ya da herhangi bir dahli yok. Bunlar hep tek taraflı işlemlerdir.
Dört tane hocam. Dört tane ise evet.
Dört tane ise soru olur. Vakıf, vasiyet, kefalet ve mükafat.
Aşağıdakilerden hangisi tek taraflı hukuki işlemlerden biri değildir?
Süper soru. Hocam biz bu derslerde yaptığımız, bulduğumuz soruları bir yazsak aslında epey de bir soru kaynağı oluşturuyoruz. Ha. Bir taraftan da soru hazırlamış oluyoruz.
Bence de.
Peki çift taraflı hukuki işlemler nedir? İşte akitler. İşte bunu, bunu da ha evet bunu da şuraya koy hop değil mi?
Bunu da beşinci sıkkı eklersin. Evet.
Süper ol.
Al sana güzel soru.
Al sana tehlike. <laughs> Evet, gelelim akitlere. Peki nedir akit? İslam hukuku kitaplarında mali muamelat alanındadır. Mecelle der ki hocam senin en sevdiğin tanım.
<laughs> Kurtuluşu olmayan mecelle.
Akit tarafların bir hususu iltizam ve taahhüt etmeleridir ki icap ve kabulün irtibatından ibarettir.
İşte bu mecelleyi sevmemin nedeni bu. <laughs>
<laughs> Diyor ki akitle taraflar
Hani sonunda amin deyisim geliyor bu mecellede. <laughs>
ah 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 bir hususu düzenlerler ve birbirlerine yapacaklarını taahhüt ederler. İcap ve kabul birleşir, irtibat eder diyor.
İşte sen yanımda olunca mecelle kolaylaşıyor.
<laughs> Allah razı olsun. Şimdi burada ne var? Ee, icap ve kabul biraz sonra anlatacağız zaten. İcap ve kabul irtibatladır. Yani demin söyledik ya, ben sana arabamı satacağım dedim. Sen de alayım hocam dedin. Al işte sana icap ve kabul buluştu. Oldu sana bir sözleşme yani. Peki akdin unsurları nedir? Yani rükünleri, biz rükün derken hep neden bahsediyoruz?
İbadette de var.
Rükün kelimesinin karşılığı olmazsa olmazı. Ya o olmazsa o işlem olmaz yani.
İçindeki kısımları.
Aynen öyle. Akı, akitin rükünü diyorsa bu rükünlerden biri olmayınca akit yok olmaz yani. Onu demek istiyor. Peki taraflar olacak. Akdin oluşması için iki şahısın bulması lazım. Demin ne dedik akitler için arkadaşlar?
Tek taraflı olunca zaten farklı isim alıyor.
Akitler çift taraflıdır dedik. Evet, çift taraflı. Peki irade beyanı tarafların akit yapma yönündeki iradelerini dışarıya yansıtmalarıdır.
Aldım, verdim.
Satacağım, sattım. Akdin konusu üzerinde, akdin üzerinde sonuç doğurduğu şeydir bu da. Bu da çok önemlidir arkadaşlar. Neden? Ee, irade beyanında her ne karşılıklı rızayı beklediğin gibi akdin üzerinde sonuç doğurduğu da bir konu, konunun olması lazım. Yani teslim edilebilen, e, satılan şey olma özelliklerini taşıyor olması lazım. Yani işte uzaydan bir taş Kız Kulesi'ne var ya, yatıyorlar ya şey e, anlatırlar ya hocam İstanbul'un ilk zamanlarını.
Ne yapıyorlar hocam? Yıldızları satıyorlar ya.
Cumhuriyet'ten hemen sonra. Adam biri oturmuş Kız Kulesi'nin karşısındaki banka, Ee, öyle düşünüyormuş. Adamın biri gelmiş demiş ki ne düşünüyorsun ya böyle kara kara? Şu şey kule benim de demiş. Kime satacağım onu düşünüyor. E ben alayım demiş, çok güzel bir şeye benziyor. <laughs> Adama satmış. Bakmış ki bu kulenin alıcısı var.
E bizde de var Tosuncuk hocam.
Gelene satmış, gidene satmış hocam.
<laughs> Biliyorsun koyunları, kuzuları, tavukları.
Gelene. Ya bir de onun için yani burada kız kulesini satamıyorsun işte.
<laughs>
Peki. Demek ki akdin unsurları, buna yıldız koyuyoruz hocam. Taraflar, irade beyanı ve akdin konusu, şu üç nokta akdin unsurları.
Önemli.
Çok dikkat edin. Her türlü akit için geçerlidir bu. Hem sözleşme, yani bir, bir sonraki videoda inşallah nikah işleyeceğiz hocam. Orada da akitte gene aynı şeyler mevzu bahis. Akdin unsurları dediği zaman taraflar, irade beyanı ve akdin konusudur.
Taraflar, irade beyanı ve konu.
Peki akdin kuruluş şartları, inikat şartları ya da rüknün şartları diye de geçer bu kuruluş şartları. Akdin tarafları ile ilgili şartlar arkadaşlar. Nedir akdin tarafları ile ilgili şartlar? Tarafların akit yapma ehliyetine sahip olmaları gerekir. Şimdi Hanefiler bunun için akıl ve temyiz kudretine sahip olmalarını yeterli görüyor. Yani akıllı olsun, temyiz gücü ne demiştik? İyi ile kötüyü ayırt edebilecek.
Para verdim mi anlayacak.
Para verdiğinin parayı anlayabilecek demiştik. Bunlar olsun diyor. Ee, eğer ergin olmamış mümeyyiz çocuğun yaptığı akitler doğrudan geçerli değildir. Bunlar veli onayına bağlıdır. Eğer velisi onaylarsa bunlar geçerlilik kabul eder arkadaşlar. Ehliyete dikkat ediyoruz. Peki iki tarafı da tek kişinin temsil etmemesi, yani Hanefilere göre ilke olarak tek kişinin akdinin her iki tarafı da temsil ederek yapılması geçersiz kabul edilir.
<laughs> Nikah düşünelim. Onda da öyle değil mi?
Nikah hariç hocam burada.
Değil mi?
Nikah buna dahil değil. Nikah hariç.
Hmm, o da akit ya.
Nikahta o da akit ama nikah biraz özel bir akit. Nikahta hem damat hem gelin aynı adama vekalet verebiliyorlar. Nikah ayrı. Hanefilere göreden bahsediyoruz.
Hanefi'de.
Ee, ama Hanefi'ye göre tek kişinin akitle iki tarafı temsil etmesi normal akitler, nikah dışındaki akitlerde geçersiz kabul edilir. Ama Maliki ve Hanbeli olur demiş buna mesela.
Hmm.
Maliki ve Hanbeli'ye göre uygun olur demiş. Akdin konusuyla ilgili şartlara gelirsek, e, akdin hukuki sonuçlarını taşımaya elverişli olması gerekiyor. Yani mesela iki kişi arasında bir satım akdi yapılıyor ve bir hayvan leşi alıp satılma konusuysa böyle bir şey olmaz. Çünkü mal olmayan nesneler üzerinde mülkiyet gibi bir şey söz konusu değil. Bu yüzden akdin konusu çok önemli arkadaşlar. Gelelim E, akdin irade beyanları ile ilgili şartlarına. İcap ve kabulün karşılıklı ve birbirine uygun olması lazım. Yani sattığın malla alan adamın alacağı şey aynı olması lazım.
Bunu söyleyince ben hep aklıma eski Türk filmlerindeki bazı sahneler geliyor hocam. Hani adam evi almaya geliyor da öbür adam kızını istemeye geldi zannediyor. Karşılıklı konuşuyorlar falan böyle. Öyle gidiyor. Ara...
Yani dikkat etmek lazım. Ev alacağım derken kız almaya.
Ay. Aynen öyle. İcap ve kabulün aynı mecliste kabul edilmeleri gerekir. Akitten bahsedebilmek için bu şartların olması lazım arkadaşlar. Yani bu şartlar söz konusuysa bir akitten bahsediyorsunuzdur artık. Peki irade beyanı ile ilgili ayrıntılara girersek eğer, şimdi biz hep icap kabul diyoruz ama nedir bu icap kabul? Akdi meydana getiren ilk iki irade var. O iki iradenin ilki icaptır. Yani ben teklif ederim, benim arabamı alır mısınız, satıyorum, satışa çıkarttım. İkincisi kabul ediyor. Evet ben bu fiyattan bu arabayı alırım diyorsa kabul. Ve icabı yapan kişide de mucip denir zaten. Mucip kabul meydana gelmeden önce icabından vazgeçebilir. Bu vazgeçmeye yani rücuya, rücu muhayyerliği yani icaptan dönme serbestisi denir. Şimdi ben arabamı elli bin liradan satmaya karar verdim.
Mucip satıcı.
Mucip satıcı. Ben elli bin liradan malımı satmaya karar verdim. elli bin liradan satışa çıkarttım. İşte ben icap yapıyorum ve ben mucibim.
Yaptığın iş icap, yapan kişi mucip.
Ama şimdi tam sen de duydun elli bin lirayı almayı da düşünüyorsun. Ama ben o sırada dedim ki yok ben vazgeçtim satmaya. Bunu yapmaya hakkım var. Ve buna icaptan dönme serbestisi yani rücu muhayyerliği deniyor. Kendine icap yöneltenen kişinin de kabul edip etmeme serbestliği var. Yani ben sana Kadriye Hocam ben elli bin liraya arabamı satıyorum alıyor musun dedim. Senin alıp almama özgürlüğün var. Bu da kabul serbestliği. Şimdi icap ve kabulün birbiriyle irtibatıyla akit oluşur. Ama bazen de bunların e, geçersiz olmadan yapılması gerekir. Nasıl yani? Kabul icap geçersiz olmadan yapılmış olmalıdır. Ne demek istiyorum? İcabı yapan icaptan dönmesiyle geçersiz olur. Sakıt geçersiz demek arkadaşlar. Sakıt olur diye sorarlarsa da şaşırmayın. Yani ben icabı yaptım sana. Hocam elli bin liradan arabamı alıyor musun dedim. Sen daha tam alır mıyım almaz mıyım demeden ya da vazgeçtim ya da sen alırım dedin ben vazgeçtim.
Bir anda arabanın güzellikleri geldi aklına, vazgeçtim dedim.
Hani dedim ya demin biraz önce icaptan dönme.
Şimdi alır bu arabama kötü muamele eder dedim, bıraktım.
Ha yani rücu muhayyerliği var. E, ya da mucibin vefatıyla ben sana alır mısın hocam dedim ama ertesi gün öldüm.
Yok, bu kısma girmeyelim. <laughs>
<laughs> Evet. Ya da mucibin ehliyetini yitirmesiyle aklımı kaçırdım hocam.
Ay bunlar kötü konular oldu şu an.
Bununla, ama ne yapayım? Akdin konusunun helak olmasıyla ben sana arabayı satacağım dedim. Sen alırım dedin. Ana akşam yıldırım düştü benim arabanın üstüne, araba yalan. Helak oldu konu.
Akdin konusunun değişikliğe uğramasıyla e, burada da yani şöyle bir durum var. Ben arabamı vaz, satmaktan vazgeçtim de sana tekneyi satayım dedim. Oldu ne oldu? Gene o akit olmadı.
Maşallah hocam ya.
Tabii bende de bak yok yok araba tekne. Hadi inşallah gerçekten de olur hocam böyle. kırk kere söylersen olurmuş ya, ben hep bu örnekleri vereyim, kırkta toparlayacağız inşallah.
Haydi bakalım inşallah. Hep akit mi anlatacaksın hocam bize?
O yani mümkün, bundan sonra hep akit anlatacağız arkadaşlar.
<laughs>
kırka tamamlamamız lazım.
Ta ki Pınar Hoca tekne sahibi olana kadar.
<laughs> Tekne sahibi olana kadar. Kabul icaptan sonra rızanın ortadan kalktığını hükmettirecek ölçüde fasıla verilmeden satılmalıdır. Ben sana dedim ki hocam benim arabamı alır mısın? Sen bana aradan altı ay geçti, bir sene geçti, alırım hocam dedin. Ya hocam dedim yani.
Geç idrak ediyor.
Öyle bir fasıla vermişsin ki bakın artık rızanın ortadan kalktığını hükmettirecek ölçüde fasıla verilmemelidir. Bir de tabii burada ne var? E, kabul var. E, kabul icabın kendisine yönettiği kişi tarafından yapılmalıdır. E, başka kabuller olursa o yani kabul eden kişi biri olmalıdır. İcap eden kişi direkt kabul eden kişiye teklif etmelidir ve iki kişi arasında gerçekleşmelidir bu akit arkadaşlar. Peki gelelim akit meclisi ve meclis muhayyerliğine. Şimdi icap ve kabulün aynı mecliste yapılması inikat şartıdır arkadaşlar. Aynı mecliste yapılmayan icap ve kabul birbirine bağlanmaz ve akit meydana gelmez. İcap ve kabulün tamamlanmasından sonra tarafların meclis muhayyerlik hakkına sahip olup olmamaları, yani meclis muhayyerliği meselesi şudur, şunu, şunda şunu demek istiyorlar meclis muhayyerliği ile. İcap ve kabul birbiriyle buluşmasına rağmen meclis birliği devam ettiği sürece taraflara akdi fesih etkisi veren durum. Şimdi biz beraberiz. Ben sana arabayı alacağım dedim, satacağım dedim. Sen de alacağım dedin hocam. Aynı meclisteyiz şu anda. Anlaştık. İcap kabul birbirine uydu. Güzel, her şey uygun, taraflar var, konu var, satım akdini yaptık, el sıkıştık. Sen bana parayı da verdin ya da işte ben sana arabayı teslim edeceğim. Aa, hala oturuyoruz, o toplantı halindeyiz. Ve sen o sırada tamam dedin, anlaştın ama sonra ne olduysa ya ben vazgeçtim istemiyorum dedin, kalktın. İşte senin buna hakkın var diyor bu meclis muhayyerliği. Diyor ki meclis birliği devam ettiği sürece taraflara aktif fesih yetkisi veren durum. Şimdi ama burada Hanefi ve Malikiler meclis muhayyerliğini kabul etmezler. Şafii ve Hanbeliler der ki oturum devam ettiği sürece, taraflar fiziksel olarak o oturumu terk etmediği sürece akdi yapan tarafların tek taraflı olarak akdi bozabileceğini kabul ederler.
Hmm.
Şimdi Hanefi ve Maliki'de durum farklı. Yani orada meclis devam ediyor diye sen onu bozma yetkisi olmaz diyor.
Olay bitmiş diyor.
Olay bitmiş ama Hanefi ve Hanbeli diyor ki fiziksel olarak orayı terk etmediğin sürece diyor bu hakkın var senin diyor.
Kapıdan çıkmadığın müddetçe yakalayıp parayı alabilirsin.
Kapıdan çıkmadan olabilir diyor. Aynen öyle. Peki akit türlerine gelirsek arkadaşlar. Akit türleri Gayesi ya da doğurduğu sonuç bakımından akitler. Bu böyle çoklu olanları karınca duası gibi yazıyor ama hepsi bir arada görülsün diye yapıyorum hocam bunları. Ee, aynı olup olmaması bakımından akitler, meşru olup olmaması bakımından akitler, kurulduğu andan e, itibaren sonuç doğurması bakımından akitler. E, bu da akitlerin türleridir arkadaşlar. Şimdi gene dört tane.
Gene dört tane.
Evet, aslında şunlar şöyle bakın bir, iki, üç, dört.
Aşağıdakilerden hangisi akit türlerinden biri değildir?
Evet, şunlar dört tane, bunlara dikkat edelim. Gayesi ya da doğurduğu sonuç bakımından akitlerin ilki, bunlar da bir, iki, üç, dört, beş tane hocam. Temlik akitleri, yani satın alma, kiralama gibi mal ve menfaatin yer değiştirmesi. E, yani bizim o bildiğimiz normal anlaşma değil mi? Ben sana arabayı sattım, sen bana parayı verdin, ben sana arabayı verdim. İşte temlik akdi bu. İkincisi teminat akitleri. Bir borcu teminat altına almaya yarayan akitler. Rehin gibi. Mesela sen bana getirdin, e, şeyini verdin rehin. Nasıl diyeyim?
Gene arabamı vereyim.
Arabanı ver bari hocam. Benim aklımdan böyle gerdanlıklar falan geçti ama e, verdin.
<laughs> Yok yok, araba getir.
Dedin ki bak borcum ver, borcumu ödeyince arabamı geri alacağım. İşte bu da teminat, bana teminat olarak gösteriyorsun arabanı. Oradan kalsın aklınızda. E, koruma amaçlı akitler
Bu şey bankalardaki olan değil mi? Finans bankalarında şey veriyor ya, e, ev için kredi veriyor da evi rehin alıyor.
o, yok, o biraz daha başka bir şey hocam. Onu uzun uzun anlatacağız siz arkadaşlar.
Hmm. Ay, işte arkası sonra.
O baş, o arkası sonra, o biraz daha kap başka başka bir bakış açısından bir şey. Koruma amaçlı akitler vedia, yani emanet verirsin. Vedia kelimesini unutmayın arkadaşlar. Bu sınavlarda e, şey bir şekilde çıkıyor. Sanki böyle aa ben bu neydi duymamıştım düşünmeyin yani. Vedia emanet demek. Temsil akdi vekalet. Biri sana vekalet veriyor. Onun sen e, o vekaletle işlemleri yapıyorsun. Akit işlemlerini gibi.
Avukatlar böyle çalışıyor.
E, avukatlar. Ha şimdi millet çoluğuna çocuğuna da veriyor. Hani babanın yerine ver, yapılıyor.
Vekalet.
Ortaklık akitte mudarabe arkadaşlar. Ha işte mesela şeyde e, hocam bankacılık sisteminde işte şeylerin e, bankaların verdiği o ne var? Nema. Nema bu işte emek sermaye ortaklığı. Yani diyor ki ben finans bankalarının diyor ki işte ben diyor şeyi veriyorum, e, emeğimi vereyim, bunu çalıştırayım, sen de parayı ver, emek sermaye ortaklığıyla diyor iş yapalım diyor.
Finans şey banka.
İşte mudarebe buna en önemli önemli örnektir ortaklık akdine arkadaşlar. Peki aynı olup olmaması bakımından akitler nelerdir derseniz bana, bunları da gene birkaç yerde açıklayacağız. Hibe, ariyet, vedia, karz, rehin. Ee, hocam ariyet de şey demek, bunun bu hibeyi biliyor arkadaşlar. Ariyet demek kullanıp geri vermek için ödünç alınma demek. Yani ödünç alınma da nasıl desem mesela e, eşarbını mesela aldım ben senden. Hocam, hocam eşarp deme değişir.
Yani araba olsun hocam, bir yere gideceğim yazın, sen ver çoluk çocukla bir gidelim mi arabaya?
Arabadan örneği değiştirme diyorum. Peki arabayla tamam, sen onu da bak var ya, süpersin hocam.
kırk kere söyleyeceğiz ya.
Ee, ariyet de arabayı mesela ödünç verdin ama kullanıp geri vereceğim diye. İşte bu ariyet. Vediyanın emanet olduğunu söyledik zaten arkadaşlar. Karz da tüketim için geri al, yani alıyorsun da tüketeceksin. Ariyetle karz arasındaki fark bu. Biri tüketeceksin, geri vereceksin.
Hocam geldim bir fincan kahve istiyor.
Hah, karz oldu işte. Tüketmek için aldın onu yani. Tamam. Rehini de zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Peki meşru olup olmamasına göre akitler. Bunlar neler? Sahih akitler, sahih olmayan akitler. Zaten sahih akitleri biliyoruz arkadaşlar. Nedir? Sahih akitler bütün sonuçlarını doğuran rükünlerine, kuruluş şartlarına uygun olan akitler sahih akitler. Peki sahih olmayan akitler neden? Bunlar ikiye ayrılır arkadaşlar. Batıl akitler, fasit akitler. Ne demek batıl? Unsurlarında ya da kuruluş şartlarında bozukluk ya da eksiklik olduğundan dolayı sahih olmayan akitler. Bunlar olmamış gibi hiçbir hüküm doğurmazlar ve geçersizler. Bakın bu şu çok önemlidir arkadaşlar. Batıl akitle fasit akit arasında iki tane fark vardır. Batıl akit hüküm doğurmaz. Bak bunu unutmayın. Çünkü şimdi fasit akiti anlatacağım. O hüküm doğuruyor. Unsurlarında ve rükün şartlarında bozukluk taşımamakla beraber, yani bununla aynı. E, dert nerede? İkinci derecede bazı vasıflarında bozukluk olan ki bu ikinci derecedeki şartlara Hanefiler sıhhat şartı derler. Yani unsurlarında ve rükünlerinde, yani olmazsa olmazlarında bir sıkıntı yok. Ama ikinci derecedeki şartlarında bir bozukluk olan akitler fasit olurlar. Bunlar hüküm doğurur ve bozukluk düzeltildiğinde de sahih hale gelebilirler arkadaşlar. Mesela bedel belirtilmeden yapılan bir satış var ya da kira akdi var. Ve malı birbirleriyle anlaşmışlar. Her şey tamam, taraflar tamam, meclis tamam, irade beyanı tamam ama paranın miktarını belirtmemişler. İşte paranın bir miktarını belirtmeden yapılan akit e, fasit olur. Çünkü ikinci sıhhat şartıdır miktar belirlemek. Onun için ne yapar? Evet, bu bir anlaşmadır ama ne olur? Bozukluk düzeltildiği zaman yerine sahih sahih olur.
Parayı belirlediğin zaman olay da.
Fasit akit, bu fasih Fas Aa, bir de söyleyebilsek hocam.
Hayır.
Fasit akit e, düzeltildiği zaman, oradaki eksiklik toparlandığı zaman sahih hale gelir arkadaşlar.
Ama batılda böyle bir şey söz konusu değil.
Yok. Batıl akit tamamen geçer. Çünkü neden biliyor musunuz? Bak olay neydi? Unsurları ya da o bu kuruluş şartları. Yani olmazsa olmazlarında bozukluk yok zaten. Anlatabiliyor muyum fasit akitte? Yani bu toparlanabilir ama bunun olmazsa olmazlarında bozukluk var. Onun için düzeltilemiyor. Yani bunun ki ikinci dereceden bunu toparlarsan bu sahih olabiliyor. Aradaki fark bu.
Yani şöyle diye düşünüyorum. Bir bina yaptım. E, binanın temeli, kolonu, her şeyi doğru düzgün yapılmış. E, içinde dekorasyonda işte şeylerinde falan es- sorunlar var.
Hı, fayansı mayansı sıkıntı.
Düzelttiğin zaman bina binadır. Ama sen batılı düşünürsen binanın tamamen temelinde zaten bozuk başlamışsın.
Heh, demir yok.
Kolonlarını yapamamışsın.
Beton sıkıntı, atamamışın temeli gitmez işte o.
Ya
Aynen öyle hocam. Aynen öyle. Bir de kurulduğu andan itibaren sonuç doğurması bakımından akitler var. Nafiz akit ve mevkuf akit denir. Nafiz akit kurulduğu andan itibaren sonuç doğuran akitlerdir. Yani ben sana arabamı al dedim, sen bana sat dedin, süper sattık mis gibi. Hemen kurulduğu andan itibaren sonuç doğurur bu akit. Ama e, mevkuf akit başkasının hakkı ile ilgili olduğu için işlerlik kazanması için taraflarının iradesi dışında birine ihtiyaç duyar. Mesela mümeyyiz küçük. Geldi seninle, buluğ çağına ermemiş mümeyyiz küçük dedi ki ben dedi seninle dedi şey anlaşma yaptı. Buluğ çağına ermediği için e seninle anlaşma yaptı, tamam akit akit ama
mesela dershaneye yazılacak çocuk gitti. Dershaneye ben yazılmak istiyorum dedi. Dershane sahibine. Ne diyor ona? Olmaz.
tamam diyor yazıl ama diyor annenin onayı ha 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 işte bu.
Yaz ama şöyle gel. Ha, olmaz. Sen de tek başına olmaz. Gel bir de yanında anneni babanı getir.
Aynen öyle. Yanına anneni getir diyor, babanı getir diyor. Yani işte burada olay bu. Evet akit tamam, evet olur.
Zaten istediği o.
Zaten o. Ama ne diyor? Anca velinin onayını getirmesi. Onun için kurulduğu andan itibaren sonuç doğurmaz. Ancak onaylanırsa sonuç doğurur. Buna da mevkuf akit denir arkadaşlar. Bunu da unutmuyoruz. Evet arkadaşlar, aktin ortadan kalkmasına gelirsek eğer, akit iki yolla ortadan kalkar. Biri fesihle, biri infisahla. Fesih taraflardan birinin irade beyanı ile akdi ortadan kaldırılmasıdır. Yani ben artık e, istemiyorum.
Arabanı almak istemiyorum.
Nikah dışındaki akitler feshedebilir. Bunu nikahta da söyleyeceğiz arkadaşlar.
Nikah özel.
Boşandık diyorlar. O fesih değildir. Talak fesih değildir.
Talak bambaşka bir şeydir. Akdin sonlandırılması, bu akdin ortadan kaldırılması başka bir şeydir. Onun artık sonuna gelmesi. Talak istisnai bir şeydir. Talak fesih değildir. Bak bu soru olur.
Evet gelir.
Bunu ne olursunuz dikkat edin. Talak fesih değil.
Yazar orada senaryolar şununla şunu yaptı.
Aynen.
Ahmet amca gitti Mehmet amcadan araba almaktan vazgeçti. İşte ya da başka bir şekilde ha, bu evet onların birine ekler.
Biri birinden boşandı der seçeneklerden birinde. Fesih değildir. Sakın unutmayın bunu. Nikah dışındaki akitler feshedebilir. Nikah akdi. Ha ay ne olacak? Nikah akdi bitti demek, boşandık. Talak, talak fesih değildir. O başka bir başka bir kavram o. Muhayyerlik kullanarak da akit feshedebilir. Biraz önce söylediğimiz gibi meclis muhayyerliği, e, icap muhayyerliği, kabul muhayyerliği ile de akit feshedilebiliyor. Biraz önce söylediğimiz gibi. Peki infisah nedir arkadaşlar? Bu infisah soruydu. Onun için buraya bir yol yıldız koydum. Bu infisah soruydu.
O zaman infisahı sorulduğuna göre şimdi de fesih sorabilir.
Akdin fesih de sorabilir. Bir sene bir sene haksızlık olmasın.
Hmm.
Ama fesih daha çok bilinen bir şey hocam.
Ama böyle sorarsa bir böyle bilemez.
İnfisah çok duyulmamış bir şey.
Boşanma olayı olursa.
Evet, nikahla sorarsa olmayabilir.
Hmm.
Akdin işlerliğinin imkansız hale getirilmesi sebebiyle kendiliğinden ortadan kalkmasıdır. Mesela biraz önce ben ne dedim? Ben sana sattım arabayı ama gece yıldırım çarptı, araba yok. E ne satacağız? İşte bu durumda ben seninle anlaşmıştım.
Olmayan bir şey satamam.
Sen bana paranı vermiştin. E ben yarın arabayı sana getirecektim ama sabah kalktım araba yok. Ne getireceğim? O zaman bu infisah oluyor işte. Yani konunun helak olması hali. O zaman ben ne yapıyorum? Senin bana verdiğin parayı sana geri iade ediyorum.
Doğal olarak feshedilmiş oluyorsun.
En başa dönüyoruz. Doğal olarak feshedilmiş oluyor arkadaşlar. Akit öncesi hale dönülmüş oluyor işte. Evet arkadaşlar, akit konusu bu kadar. Ee, hepinize iyi çalışmalar diliyoruz. Allah'a emanet olun.
İyi çalışmalar.
Audio Jungle.